Bir telefonumuz var, Derya Hanım telefon attığımızda İzmir'den bizi arıyormuş. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Dinliyoruz sizi, buyurun.
Ya hocama şöyle bir sorunum var. Ben daha önce evlendim zaten. Şimdi hayatımda 4 senedir biri var.
Hı hı.
Bu kişi ne beni bırakabiliyor, bu sene baya baya soğuk davranıyor. Bazen beni tersliyor, bazen beni aşağılıyor, bazen 10 gün ortalıkta kayboluyor, sonra yine arıyor.
Hı hı.
Ama ben de bırakmak istiyorum, bir türlü bırakamıyorum. Hocama danışmak istedim. Ne yapmam lazım?
Hı hı. Kaç yıldır birlikteymişsiniz?
4.
4.
4. 4
Bu
4.
yıldır.
Hı hı.
ayrıldıktan sonra başlayan bir ilişki mi?
Evet, evet.
Tamam. Gerçekten ne istiyorsunuz? Gerçekten nasıl bir ilişki istiyorsunuz?
Hocam valla ben şöyle yani şimdi seviyorum, bırakmak da istemiyorum ama bazen diyorum ki bırakayım, ne yapıyorum bırakamıyorum da.
Tutması götürdü. Ne olur bırakırsak?
Efendim?
Ne olur bırakırsam ne eksiliyor hayatımda?
Ne bileyim hocam, bir yalnızlık hissediyorum kendime.
Hı hı.
Ne bileyim hani demin izah ettiniz yani diyorsun ki kayıp etme korkusu var.
Hı hı.
Yani o var bende, başka bir şey yok.
Şu anda sizce o sizin mi? Sizinle mi? Yani şunu demeye çalışıyorum.
Yok o bay...
Ben aradıklarım, yok onu demiyorum.
Ha, buyurun.
Eğer aradıklarımı yaşayamıyorsam bu ilişkide, hani istiyorum yalnız kalmak istemiyorum.
Hı hı.
Gerçekten onun yanındayken iyi hissediyor musunuz kendinizi?
Evet.
Gerçekten o hayatınızdaki bir renk mi?
Evet hocam. Evet. Öyle oluyor.
Eğer öyleyse zaten hep şunu söylüyorum.
Hı hı.
Artılar eksilerden fazla olduğu için aslında ayrılmıyoruz.
Hı hı. Fazlaysa.
Yani mesela çok dinlediğim bir şeydir.
Evet hocam.
Ya ben bu ilişkiyi bitirmek istiyorum ama yine aradı.
Hı hı.
Ya arama, açmayabilirdin telefonu.
Evet.
Doğru.
Aslında devam etmek istiyorum. Ya da içinizde şöyle bir umut oluyor. Geçecek bu dönem ve o benim değerimi anlayacak ve bu ilişki tam da istediğim kıvama gelecek. Tam da istediğim gibi olacak.
Evet. Hı hı.
Ancak çok düşük olasılıktır. Hele ki 4 yıl, 3 yıl, 5 yıl değilse ondan sonra birisinin o ilişkide değişmesi çok zordur.
Evet.
Olumluya doğru.
Evet hocam.
İşte umut aşığın ekmeği Aret.
Evet ama şu anda muhtemelen de şuna geçeceğim. Hayatınızda bu ilişkiden başka ne var?
Vallahi hocam ne var? Yani ben ne bileyim, ben hep onun kendimi, yani ben kendim çalışıyorum zaten, kimseye ihtiyacım yok.
<laughs> Merkezde zaten.
Hı hı.
Ama kendi onu sadece böyle bir kayıp etme korkusu var bende, başka bir şey yok. Ben zaten gerçekten bırakmak da istiyorum bazen. Diyorum ki bırakayım.
Hı hı.
Yani hiç ya olmasın ama ne yapıyorum olmuyor. Psikiyatriye gittim bunun için. Ne yaptım olmadı yani.
Olmadı değil. Ben bırakmak istemiyorum aslında.
Evet.
Dolayısıyla bu bir bağımlılık gibi. Bu da bir bağımlılık sonuçta. Kötü alışkanlıklar gibi bir bağımlılık bu sonuçta.
Evet hocam.
Bazen de zaten bundan daha iyisini yaşayamayacağıma inandığım için kabule geçerim.
Evet.
Oysa ki Sizin için söylüyorum, Derya Hanım için söylüyorum.
Evet. Evet.
Gerçekten de Derya Hanım değerli, iyi kalpli, güzel bir kadın değil mi? İyi şeyleri hak etmiyor mu? Derya Hanım gerçekten hayatında yalnız mı kalır? Yaşlılığını yalnız mı geçirir? Gerçekten ona değer veren, ona kadın olduğunu hissettiren, güzellikleri yaşayan, birlikte ortak hayalleri olan bir ilişkisi olamaz mı?
Evet.
Genelde bakın etrafınıza, etrafımıza bakalım. İnsanlar sürekli olarak ilişkileri yerden yere vuruyorlar. Bu zamanda ilişki kalmamış, ilişki dediğin bu zaman bundan iyisi yok.
Evet hocam. Aynen.
Bu da bir korku, bu da bir korkutma.
Evet. Evet.
Oysa ki hayır, ben iyi şeyleri hak ediyorum.
Evet.
Ben aşağılanmayı hak etmiyorum. Ben değersiz hissettirilmeyi hak etmiyorum.
Evet.
Siz onun yanında olmak istediğinizde olabiliyor musunuz?
Evet hocam. Aynen. Aynen.
Ona ihtiyacınız olduğunda yanında duruyor mu? O gerçekten sana sarıldığında, sizinle beraber zaman geçirdiğinde onun sizin için hissettiklerini hissediyor musunuz? Bunlar önemli. Eğer bunları bulamıyorsam da aslında azla yetinmeyi seçiyorum.
Evet hocam.
Halbuki hepimiz, her birimiz, şu anda bu ekrana bakan herkes iyi şeyleri hak ediyor. Güzel şeyleri hak ediyor.
Evet hocam.
Biz kabul ediyoruz az az olanı.
Evet.
Daha iyisini bulamam, daha iyisini hak etmiyorum diye.
Evet.
İş için de aynı şey geçerli. Kariyer için de aynı şey geçerli.
Evet.
Cesaret
Evet.
O yüzden ne olur Derya Hanım?
gösteremiyoruz.
<clears throat> Hayatınızın ikinci perdesi muhtemelen daha başlamadı.
Evet hocam.
Ve karar her zaman sizin. Yani o insanı hayatınıza sokan da sizsiniz.
Evet hocam.
Onu hayatınızda tutacak olan da sizsiniz.
Evet.
Onunla ölmeyi seçecek olan da sizsiniz veya ayrılmayı seçecek olan da sizsiniz. Neye geleceğim buradan?
Evet hocam.
Şuna geleceğim tüm izleyicilerimize bir mesaj olarak da. Çok konuşuyoruz bu ilişkileri. Her kahve içerken her arkadaşımıza soruyoruz. Ne yapayım? Sence nasıl bu? Ya bu senin ilişkin, bu benim ilişkim. Dolayısıyla Nilüfer'in hayata bakışı, onun ilişkiye bakışı bambaşka. Aynı şekilde sizin için de benim bir takım görüşlerim olabilir ama ve lakin o görüşlere göre ilişkinizi yaşamayacaksınız. Eşe dosta bakarak, aileye bakarak, uzmanlara bakarak benimki günde 10 kere seni seviyorum demiyor. Mehmet öyle söyledi televizyonda. Demek ki benimki beni sevmiyor.
5 altın kurala uymuyormuşum ben deyip.
Yapmayın bunları. Evet, 10 altın kuralı yapmıyor benim kocam. Bir tane hayatımız var ve her anımız çok değerli çünkü bir saat sonra hayatta olup olmayacağımızı bilmiyoruz. Ne olur ama ne olur. Kendiniz için eşi, sevgiliyi bir dakika başka bir yere koyun. Kendi hayatınıza dönün. Gerçekten neden devam ettiğinizin cevabını aslında çok iyi biliyorsunuz. O burada durur ama düşünerek sağdan soldan gelen yorumlarla biz sesi duymak istemeyiz. Bir insanla tanıştığınız zaman da o insanla beraber olup olmayacağınızı, iletişiminizi, ilişkinizi ile götürüp götürmeyeceğinize ilk bir dakikada karar veriyoruz aslında.
Doğru.
Gerisi sadece teferruatlar, düşünceler, planlar, programlar vesaire. O yüzden kulaklarınızı biraz tıkayın ve ne olur bir zaman ayırın kendinize ve kendinize sorun, ben gerçekten ne istiyorum? Muhtemelen şu anda hayatınızda başka bir renk olmadığı için Beyefendinin en kötü hali bile hayatımız için iyi.
Ve renkli geliyor ona.
Çünkü başka renk yok hayatımda.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz Derya Hanım'a. Ayşe Hanım bu defa telefon attığımızda Aret'cim.
Tamam.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar. Benim bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Tabii. Tabii buyurun.
2,5 senelik evliyim. Eşimle böyle ufak sebeplerden tartışmalarımız çıkıyor ve en ufak şeyde parlıyor, sinirleniyor, sesini çok yükseltiyor. Hatta ben ona neden bu şekilde en ufak bir sebepten bağırdığını sorduğumda sen beni sinirlendiriyorsun, sen beni kışkırtıyorsun vesaire diyor. Ama bir yandan çocuk istiyor, ben de istiyorum ama bu konumda çocuk yapmalı mıyız?
Hı hı.
İlişkimiz nasıl devam eder onu merak ediyorum.
Tabii.
Tabii buna ben cevap vermeyeyim yani <laughs> ama şunu <laughs> yapın ya da yapmayın.
Evet. <laughs> Ben de diyecektim Aret'in omzuna çok büyük bir yük yüklediniz ama. <laughs>
<laughs> Ama şunu söyleyebilirsin. Bir kere tartışmalar olur evliliklerde, ilişkilerde tartışmalar olur. Bu senin yüzünden kısmı çok önemlidir. Çünkü genelde biz sorumluluğu başkasına yıkmayı severiz.
Çok hem.
Yani aslında o anda kendisi belki telefonda oyun oynuyordu, oyunu kaybetti veya ceza aldı, yandı. O an kötü hissediyor ya kendini. En yakınındaki insanı suçlamaya başlarız.
Hı hı.
Ki hayatımızda da öyledir. Yapamadıklarımız veya ulaşamadıklarımız için sürekli bir şeyleri suçlarız.
Doğru.
Ülkeyi suçlarız, insanları suçlarız, dünyanın ne kadar bozulduğunu suçlarız. Ama bir dakika, ben kendi sorumluluğumu alacağım önce. Kendi sorumluluğumu aldığım için şuna geleceğim. Belki eşinizin işiyle ilgili sorunları vardır ama en yakınında siz vardır, size yansıtıyordur.
Hı hı.
Veya kendiyle ilgili canını sıkan bir şeyler vardır, hayatla ilgili, dünyayla ilgili, kendi varoluşuyla ilgili yine size yansıtmaktadır. Olabilir ama bu sakın şöyle anlaşılmasın.
Ha, ağlama duvarı mı hanımefendi?
O zaman şuna bakmamız gerekiyor.
<laughs>
Elbette ki en yakınımdaki insana derdimi paylaşacağım. Ama bunu senin yüzünden demek yerine yanına gelip bak şu böyle hissettirdi veya aslında işlerimiz kötü gidiyor ve ben sana aslında şu tatili yaptıramayacağım için gerginim ama bunu erkeklik gururuma yediremiyorum ve başka türlü yansıtıyorum, özür dilerim diyebilir.
Hı hı.
İnsanlar parlayabilir.
Hı hı.
Ağzından kelimeler de çıkabilir. Ancak arkasından bunun telafisini yapmak zorunda. Oradaki kritik nokta şudur. Eğer sevgilim, eşim bana bir gün bir hakaret ettiyse ve ben orada kırmızı çizgiyi çekmez isem bir sonrakinde o çizgi birazcık daha geçilecek.
Hı hı.
Bir sonrakinde birazcık daha geçilecek.
Bir de level şiddeti yükselerek aslında, değil mi?
İş hayatında da öyle. İş hayatında da her seferinde artacak.
Doğru.
Yani görev tanımım dışındaki bir işi alıp yapmaya başladığım an itibariyle arkadan bir şey daha mutlaka gelir.
Eyvahlar olsun. Tabii.
O kırmızı çizgiler geçildiği anda geçilecektir. Yapmanız gereken şudur. Eşinizle konuşmak konuşmak diyoruz. Bir kere şuna bakmamız lazım.
Hı hı.
Evet, tartışıyoruz. Agresif miydi? Mesela öncesinde agresif miydi? Nişanlılık dönemi, ilk tanışma dönemleriniz?
Evet. Sonra evlilikten sonra mı oldu?
Yok, daha öncesinde normaldi. Sevgililik dönemimizde gayet iyi anlaştıktan sonra böyle en ufak şeyleri parlamaya başladı, kavga etmeye başladı ama bir yandan da çocuk istiyor. Madem sen benden şikayetçisin, neden o zaman çocuk istiyorsun? Hani bunu da ona sordum ama hani sonuçta seni seviyorum ama sinirlerime hakim olamıyorum bazen ama çocuk yapmak da istiyorum senden diyor.
Hı hı.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Evlendiğimiz zaman, beraber yaşamaya başladığımız zaman hayat değişiyor zaten. Çünkü ondan öncesinde 7/24 beraber değildik. Yani sabahları beraber uyanmıyorduk. Evde bu kadar zaman, aynı ortamda bu zamanı geçirmiyorduk ve şunu görebiliriz. Biz çok iyiyiz flört dönemi. Harikayız işte dışarıda yemek yediğimizde, planları yaparken, gelinliği alırken. <laughs> Ama aynı eve girdiğimiz zaman bir de bakıyoruz ki evin içindeki tarzlarımız bile çok farklı. Ben çok dağınığım, sen çok düzenlisin, ben çok rahatım.
Aha.
İşte orada bir şey bozulmuş, yaparız ya, bir ara yaparız. Genel olarak bunu rastlarız ya. <laughs> Ya da işte ampul değiştiririz bir ara. Bu rahatsız edebilir. Diğeri çok tertiplidir, düzenlidir.
Doğru. Aha.
Dolayısıyla ilişkide bu çatışmalar olacaktır.
Didaktiktir.
İşte buradaki nokta şu. Danışmanlık dediğimiz zaman insanların aklına hep şu geliyor. Yani ayrılık noktasına geldikten sonra psikiyatra gidilir, psikoloğa gidilir, bir danışmana gidilir. Hayır. Hep söylüyorum, balayından sonra danışmanlık alınmaya başlanır.
Erken teşhis her şeyde önemli. Bunda da öyle diyorsun.
Aynen öyle.
Doğru.
Yani çünkü üçüncü bir göz sizin o içinde göremediklerinizi görmeye başlar. Çocuk meselesine gelince, çocuk yapma kararı çocuğu yapacak olandadır. Bana sorarsanız annelik güdüsü diye bir şey var.
Doğru.
Babalık güdüsü diye bir şey yok.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla kendinize şunu sormanız gerekir. Ben anne olmak istiyor muyum? Arkasından şunu soruyoruz sanıyorum. Anne olacağım da ben bu insana nasıl güveneceğim?
Hı hı.
Sanıyorum büyük soru işareti burası.
Evet.
O noktada da eşle beraber bunu çözmekten başka bir yol yok. Yani şunu atlıyoruz biz. O danışmanlıkları almadığımız için veya her şeyi olduğu gibi hazır kalıp cevaplar bulmaya çalıştığımız için belki de kocamın ciddi bir psikolojik sorunu da olabilir.
Tabii. Belki bir doğru bir ilaç tedavisiyle veya bir terapiyle hallolacaktır.
Belki aynen öyle, aynen öyle. Kimyasında bir şey olabilir.
Evet. Doğru.
Vücudundaki bir bez farklı çalışıyor. Biz bunları hiç konuşmuyoruz ve direkt ne oluyor? Benim yüzümden. O da en kolay yolu seçiyor. Ben hep şunu söylüyorum. Size yüklenen insanlara çok kızmayın.
Hı hı.
Kabul edin demiyorum. Kızmayın. Çünkü o da o an kendini kötü hissettiği için ve başka saracak bir şey bulamadığı için sana sarıyor.
Hı hı.
Ağlama duvarı olmak bir seçim. Mesela ben kendi etrafımda kişisel tercihim olarak karamsar insanlarla çok zaman geçirmiyorum.
Hı hı.
Ya da hayatta o da olmaz, bu da olmaz, hiçbir şey olmaz falan diyen insanlarla da zaman geçirmiyorum. Çünkü çevrem benim hayatımı şekillendiriyor.
Hı hı.
Ve günün sonunda en başta ne dedik? Bugünkü düşüncelerimiz yarınki manzaralarımız dedik. Hayatımızda endişeleri taşıdığımız sürece o korktuğumuz şeyler, ah bak geldiği zaman şunu söylüyoruz. Bak ben biliyordum böyle olacağını. Kendi kendimizi sabote ederek kendi kendimizi haklı çıkartıyoruz.
Hı hı.
Siz biliyorsunuz sizin için, çocuğunuz için iyi bir baba olup olmayacağını. Ben de hislerinize güvenin diyeceğim.
Evet, kesinlikle.
Benim yaklaşımım bu.
Hı hı.
Çünkü düşüncede çok fazla manipülasyon var.
Hı hı.
Şurası yani ilahi güç, yaradan sezgilerle bizimle konuşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Düşünce ise zihin bizle konuşuyor. Orası çok manipülasyona açık. Yani arkadaşınızın kocası şunu yaptı, benimki yapmıyor kadar mutsuz olabiliyoruz. Ya da bak o bu fotoğrafları koymuyor, sen niye bu fotoğrafları koyuyorsun?
Hı hı.
Ahmet hiç o tip kadınlara beğen göndermiyor, sen niye...
Hı hı.
Yapmayın, yapmayın.
Hı hı.
Her ilişki kendine özgü, her insan tek.
Hı hı.